Sen şu fıkrayı bir de anlatsana abi.
Anlatayım. Şimdi iki tane <laughs> ibne varmış. Arkadaşlık yapıyorlar. Ama hiçbirisi öbürünün ibne olduğunu bilmiyor. İbnelerden bir tanesinin götü kaşınmış. Demiş ki lan demiş. Şuna demiş bir soru sorayım demiş. Kurnazlık yapayım, buna kendimi bir dizdirteyim demiş. Demiş ki kardeş gel seninle demiş birbirimize soru soralım demiş. Demiş soralım. Yalnız demiş soruyu bilemeyen demiş yara yedi.
Yara yiyecek.
Tamam mı tamam, bu sefer öbürü de ibne ya, onun haberi yok. Demiş ki ulan demiş tam bir fırsat doğdu demiş, sorsun demiş soruyu demiş. Bilmeyeyim demiş, beni halletsin. Demiş sor. Demiş ki Mart ayı gelende damlarda gezer miyav der. De bakayım nedir demiş. Demiş inek demiş. <laughs> Demiş bildin. <laughs> O da kendini dizdirtecek ya. Bildin demiş.